Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, Aralık'tayız. Bugün Aralık'tayız, yani arıların olduğu yerdeyiz. Bazı arkadaşlar Aralık, hani geç Aralık ayındayız da. Ee, on beş gün falan oldu herhalde, gelmedik bayağı bir zaman. Böyle kovanların önüne otlar kapatıyor. Evet, şimdi kovan kontrolü yapacağım hızlıca. Böyle ne kadar vaktim var. Bugün on altı Aralık iki bin yirmi üç. on altı, on yedi, on sekiz derece ısı var. Hava biraz parçalı bulutlu. Yağmur yok ama yakın tarihte yağmış. Her yer yaş, yani birkaç gün önce yağmış. Burada çok zayıf bir kovanım var. Ee, kanalımda daha önceki videoları da var. Kanalımda daha önceden videosu olduğu için bunu açmak istedim. Takip eden, izleyenler görsün anasına. Ben de yeni açacağım. En son açalı belki on gün on beş gün olmuştur, tam hatırlamıyorum. Önünde otlar çoktu, temizledim biraz. Şimdi buna ben bir defa e, güçlü bir arıdan kapalı şey güçlü bir arıdan e, yavru arı desteği verdim bir çıta. Sonra bir daha geldim, yine zayıftı. Bu sefer yan tarafındaki kovandan şöyle el avuç içi kadar iki taraflı kapalı yavru verdim. Şimdi bakacağım. Ee, arımız ne yapmış? Birlikte kovanı açalım. Kovanımız ne yapmış birlikte görelim arkadaşlar. Evet, kovanı açıyoruz arkadaşlar. Zayıftı. Sarmıştım bunu. Bakalım ne yapmış en son. üç çıtaya indirmişiz. Arı mevcudu az gözüküyor ortada. Bu çıtada arı yok. Ortada yavru var. Bunu almamıştım. Yani var, çok az bir arı var. Bakın burada. Zayıf yani. Çıta kapalı yavru vermiştim. Burada bu arılar yoğunlaşmış. Acaba günlük yumurta mı var? Tek tük de olsa günlük yumurta olabilir burada. Günlük yumurtayı görmeye çalışıyorum. Var mı diye.
Yok, ana arı buraya yumurta atmamış. Var olan yavru sökülmüş. Çok zaten zayıf. Birleştirme de yapmayacağım dedim. Bunu böyle kışı çıkartacağım. Çıkar, yani Adana'da çıkar. Ha diye, diyebilirsiniz ki ya uğraşmaya değmez. Evet, gördüğünüz gibi güzel yavru yapmış. Bakın bu verdiğimde benim çıkmaya yakındı. Çıkmış, yeniden yavru yapmış. Hatta kenarlarını da az genişletmişler. Buralarda günlük yumurtalar var. Evet. Kenarlarda günlük yumurtalar var arkadaşlar. Genişletmiş. Ana arısını da ben boyamıştım bunun. Kırmızıya. Bakın bu, bu diğer tarafında da yavru var. Ortaya almışlar yavruyu. Kemeri de iyi aslında. Yani mevcuda göre bal durumu da iyi gözüküyor bence. Bakın açık nektar var kenarlarda da. Ana arıyı göremedim burada. Zaten bir avuç arı, bir avuç da burada arı. İki avuç. Evet. Bu da duvar çıtası. Polenli arımız var. Geziyor. Bakalım ana arı nerede? Kırmızıya boyamıştım ana arıyı. Bu tarafta mı acaba? Burada da yok ana arı. Evet, mevcut az. Anayı göremedim. Bunun anasını ben boyamıştım kırmızıya. Burada da kapalı yavru var. Şu ortalara biraz yumurta atmışlar galiba. Evet, ortada tek tük yumurta var. Larva var. Burada larvaya dönüşmüş. Şu alanda şurada. Yani ikinci çıtada da yavru yapmış ana arı. Anayı göremedim. Demek ki bir önceki çıtada. Normalde hepsini toplasam bir çıta arı yapar da. Şu iki çıtada yavru var. Bu da öyle yanında duruyor. Hava çok soğuk olmuyor burada daha henüz. Burası Adana. Bildiğiniz üzere. Evet, bölgemiz Adana.
Yani gündüz, bugün öğlen mesela meteoroloji on dokuz derece gösteriyor. Aralık ayının ortası. Ana burada muhtemelen de ben göremedim. Evet, ana arıyı, ha, bunu boyamamışım ben. Yan taraftakini bakın, bunun anası boyasız. Ben yanlış hatırlıyorum demek ki. Burada bakın ana arı. Boyasız bir ana arı var. Ben şunu boyamıştım herhalde. Bu, bu doğru. Bunu ben şeyden getirdim. Doruk köyünden yandakini boyamıştım. Doğru. Evet, ana arı burada. Ana arısı geç, iki bin genç yani iki bin yirmi üç ana arısı. Evet, bu şekilde kapatacağım. Yine aynı şekil şöyle saracağız. Şuradan. Yani mevcut az olduğu için böyle sarıyorum. Üstüne de bunu kapatacağım ve kapatacağım. Bu arı kendini kurtarır arkadaşlar. İki çıtada yavrusu var. Oradan çıkacak yavrularla en azından bahara çıkacak kapalı yavrusu var. Şimdi bunu kapatacağım. Yanında da güçlü arı var arkadaşlar. Yani hatta buna destek bile verdim ondan. Onu da açacağım. Şimdi onu da göstereyim ben size. Şöyle kamerayı ayarlayayım. Evet. Kamerayı ayarladım. Az da yakınlık verelim. Yerini değiştirmeyeyim dedim kameranın. Ya da yerini değiştirelim bir dakika. Evet, bu açıdan bu açıdan daha iyi. Allah. Artık havalar soğuduğu için çok fazla gelmiyorum. İki haftada bir, bazen üç haftada bir. Gördüğünüz gibi salkımda arımız yok. Gece bile dokuz on derece anca oluyor. Evet, karton nemli. Gördüğünüz gibi. Belki kovan içine su dalmış olabilir ya da kovan içindeki nemi alıyor. Karton kullanıyorum ben. İyi oluyor. Şimdi bir bakalım.
Evet arkadaşlar, varroa için arılarım temiz gibi gözüküyor. Varroa hasarı göremiyorum. Bakın bu duvar çıtası. Gayet güzel. Sırlı balı altta açık. Bu arkası, arkasında da bu kadar arı var. Altı çıta gözüküyor. Bahara güzel girecek kovanlarımdan birisi. Ya Allah. Evet, beşinci çıtası. O da bal. Gayet güzel. Hem de bayağı dolu dolu. Arkası da aynı. İki tarafı da dolu dolu bal. Güzel. Yani bu arı artık beslemeye bile ihtiyacı yok. Burada iki çıta balı var. Kemerlerinde de vardır. Evet. Ya Allah. Burada yavru var. Gördüğünüz gibi burası kapalı yavru. Evet, bunun anasını boyamıştım, hatırladım şimdi. Burada kapalı yavrusu var ön tarafta. Şöyle göstereyim. Şurada. Güzel. Arı yoğunluğu da güzel. Diğer tarafı da kapalı yavru. Kamera için eğiliyorum, belim ağrıyor. Arıcıların hepsinde bu var, bel fıtığı. Gerçi ben arıcılıktan önce de vardı da. Gayet güzel. Yavru var. Üstü kemer. Varroa pek göremiyorum. Varroa hasarı yok. Varroa hasarlı arı da yok. Eylül-Ekim ayında formik asit kullandım arkadaşlar. Eylül ayında ikişer doz, ikişer miligram. Ekim ayında da beşer miligram. Ana arıyı göremedim burada. Güzel. Evet, arıcılık videoları yapıyorum. Yaklaşık bir üç yıldır.
Videolar hakkında yorumlarınızı yazabilirsiniz. Kovanlar hakkında, yaptığım uygulamalar hakkında kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olursanız orada bir bildirim zili var. Onu açarsanız yeni video yüklediğimde hemen haberdar olursunuz arkadaşlar. Biz Adana'da kışın bile kovan kapağı kaldırıyoruz gördüğünüz gibi. Yani ben Ocak ayında bile açıyorum çünkü güneşli havalarda Adana yirmi dereceyi görüyor kışın. Yani on beş derece kesin oluyor. O, o ısıda da güneşli havalarda rahatlıkla açabiliyoruz. Bakın komple neredeyse paket olmuş kapalı yavru. Çok güzel. Evet, bu kovanım güzel çalışıyor. iki bin yirmi üç kendi ürettiğim ana arılarımdan bunlar. Su şişesinde üretmiştim. Burada da yavru sökülmüş larva var. Şöyle göstereyim. Yavru sökülmüş larva var. Yumurta var. Her şey var. Kovanların hepsini böyle kurcalamıyorum. Belirli kovanlar, video çektiğim kovanlar oluyor. Ya da e, değişik ilginç bir şey görürsem video çekiyorum. Gayet güzel balı, yavrusu, polen var. Evet arkadaşlar, bakın polenli arılarımız var. Şurada geziyor bakın polenli arı. Gördüm. Yani iyi bir şey bu mevsimde bizim burada polen olması çok iyi bir şey. Güzel. Bundan kapalı yavru bile aldım ben bir çıta. El içi kadar yan taraftaki kovana verdim. Söylemiştim az önce. Evet. Bir çıta daha kaldıralım. Hemen bir çıta daha kaldırıyorum arkadaşlar. Maşallah. Güzel bu da. Hem kapalı yavru. Bu, görüyorsunuz stok durumu bu şekilde arkaya doğru. Ön taraf yavru. Tam kış modu. Kışın ve polen dolu arkadaşlar burası. Alt tarafta polen doldurmuşlar. Polen geldikçe ana arımız da yumurtlayacak. Bakın bir sürü polenli arı var burada bakın. Arı polenli geziyor maşallah. Sarı bir polen getiriyorlar. Burada da kapalı yavru var. Etrafına yumurta atılmış. Gayet güzel. Güzel bir çıta. Bunları burada olabilir gibi bir his oluştu içimde. Çünkü günlük yumurta var. Buraya yumurta da arka tarafa geçti. Evet, anayı göremedim ama kovan durumu güzel. Sakinliği de güzel.
Bu şekilde kışa girecek yani. Son bir çıta kaldı. Onu da kaldıralım. Arı çünkü biraz süre uzadı mı? Arı biraz şey yapabiliyor. Hırçınlaşabiliyor. Ya Allah maşallah. Ağır bir çıta. Gayet güzel. Bakın arkadaşlar, polen doldurmuşlar. Balı, kemeri çok güzel. Komple polen. Ana arı diğer tarafta ama göremedik ana arıyı bir türlü. Kendini göstermedi bize kızımız. Boyadığım diye bildiğim kovan bu çünkü boyamıştım ben bunu. Kırmızıyı ama tabii ki ilk boyamalarım. Polenli arı çok var. Güzel bir şey. Polen var, yavru devam eder burada. Tabii havalar soğuyacak ama mevcudu iyi. Mevcudu iyi yani. Çıtaları dolu dolu kaplıyorlar. Ana arıyı göremedik arkadaşlar. Maalesef bize kendini göstermedi. Ya da ben göremedim. Boyadığım arı dediğim halde güzel. Şöyle göstereyim. Evet. Bu kovanı da kapatabilirim. Videoda fazla uzamasın. Sizleri sıkmayalım. Varroa için organik asitleri kullanıyorum. Arkadaşlar ayrıca Arıca Mite'ın Arıca'nın bir ürünü var. Mite bir de probiyotiği var. Onları kullanıyorum. Oksalik asit olmuyor bizim bölgede. Yani şöyle bakın, gördüğünüz gibi yavru devam ediyor. Yavru devam ettiği için de yumurta devam ediyor. Oksalik asit olmuyor. Formik asidi de zaten kullandım. Anayı göremedim. Bir daha kaldırayım dedim bu çıtayı. Görür müyüm diye. Neyse. Anamız var kesin. Biliyoruz. Görsek iyiydi ama şöyle bir ben kovanı bir detaylı inceleyeyim. Sonra kapatayım.
Evet arkadaşlar, video çok uzadı. yirmi dakikaya yaklaştı. Ana arı yok. Yani ben göremedim. Var yani, ana arı yok dedim. Ama kovanda günlük yumurtamız, her şeyimiz mevcut. Kovanı bu şekilde kapatıyoruz. Gayet güzel. Stoğu, balı, her şeyi yerinde. Olduğu gibi kapatabiliriz. Evet, herkese güzel bir kış geçirmesini diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.